Film gibi. Selamünaleyküm hemşerilerim. Cami çıkışını Saniye'de yakaladık.
Evet.
Onunla bir röportaj yapacağız. Sevenleri onunla röportaj yapmamızı istiyor. Saniye'de nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür iyiyim oğlum. Bak hele bak.
İyi mi? İyi misin? Aman iyi, iyi gördük maşallah ya.
Şükürüme şükür.
Allah'a şükür. Nasıl geçiyor İstanbul'da günlerin?
Geçiyor işte, yatıyor kalkıyor geçiyor.
He geçiyor.
He.
Ama camiye gidip geliyor.
Camiime gidiyorum Allah'a şükür.
A, çok şükür Allah sağlık sıhhat versin.
Sohbetimi dinliyorum.
He.
Allah bin tane şükür etsin.
E, çok şükür. Ne güzel, ne mutlu, ne mutlu sana.
He. He.
Köyde özledin, köyde gideceksin.
O yüzden mi?
Gideceksin.
Mekanım gideceğim.
He, bayramdan önce gideceğim. Mustafa da gelecek.
Mustafa'm gelirse açamıyorum.
Gölgeden göremiyor. Evet. Bizde he, Mustafa gelirse onu göreceğim.
Onu diye.
He.
Çocuk
Nasıl gidiyor torunlarla falan burada nasıl?
iyi gidiyor. Torunlarım geliyor.
Maşallah seni çok seviyorlar ya.
Sevmezler mi?
Vallahi seni çok seviyorlar.
Severler.
Seviyorlar. He. Şimdi Ramazan Ramazan'dan dolayı bize bir Ramazan'da hemşehriler dua istiyor. Bir Ramazan'a de ki hayırlı Ramazanlarda bir dua et.
Hayırlı Ramazanlar olsun hastalara. Tuvan abime uzun uzun ömür versin.
Amin amin.
Tuvan abim iyi.
He bir.
Tuvan abimi sever.
Evet. Herkes şifa olsun. Hasta olanlara şifa.
Şifa hastalara hepsine de şifa ver. Allah iyilik sağlık ver.
Amin amin.
Benim kendi kalem Cenab-ı Allah'a doğru.
Evet. Geçmişlerimize rahmet eylesin.
Geçenler mezarlarında hepsine rahmet olsun.
Tamam. Çok güzel bir dua yaptı. Hemşehrilerim bak böyle yaşlı insanların duasını da aldınız. Tüm geçmişlerimize ervahı Allah rızası için. El Fatiha.